Merhabalar, ben Avukat İlyas İlhan, Aksaray'da serbest avukatlık yapmaktayım.
İlyas Bey, son dönemlerde artan telefon dolandırıcılık vakalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maalesef bu konuda her ne kadar gerek basın yoluyla, gerek internet ortamında, gerekse gazetelerde birçok dolandırıcılık olayı duyulmasına rağmen hala halkımızın yeterli bilince sahip olmadığı kanaatindeyiz. Maalesef dolandırıcılık yöntemini kullanan kişiler de her gün yeni yöntemlerle, yeni başvurularla insanlarımızı dolandırmaya devam etmektedirler. Biz bu konuda mağduriyetlerin artmaması konusunda insanların belirli şeylere dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Peki İlyas Bey, artık dolandırıcıların yeni bir yöntemi var. Sizin mesleğinizi kullanıyorlar. Avukatım, icradan arıyorum diyerek insanları kandırma yöntemi ne kadar yaygın? Bu tür vatandaşlar bu tür aranmalarla size geliyorlar mı?
Son 1-2 yılda daha da fazla arttı bu olay. Maalesef sık sık müvekkillerimizden bize gelen dolandırıcılardan gelen mesajlar atılmakta. Böyle bir mesaj geldi, böyle bir avukat tarafından arandım, böyle bir ödeme yapmalı mıyım şeklinde sorular soruluyor. Biz genelde şunu öneriyoruz. Diyoruz ki müvekkillerimize, arkadaşlarımıza ya da çevremizdeki insanlara sizinle ilgili açılmış bir dava varsa, açılmış bir icra takibi varsa bunlar mutlaka ve mutlaka UYAP sistemine kayıtlıdır. UYAP sistemine kayıtlı olmayan herhangi bir icra dosyası olamaz. Bu nedenle sizi arayan kişilere itibar etmeyin. Onların aramaları üzerine kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir para göndermedir ya da ödeme yapmadır gibi bir yola gitmeyin. Öncelikle bütün vatandaşlarımızın bir e-devlet şifresi olması gerektiğini düşünüyoruz ve herkes mutlaka, olmayan varsa mutlaka bir e-devlet şifresi alsın. E-devlet şifresinden girdikleri zaman UYAP Vatandaş Portal'dan kendi haklarında bulunan tüm ceza dosyaları, hukuk dosyaları ve icra dosyalarına ulaşabilmektedirler. Orada taraf olmayan ya da taraf olmadıkları bir dosyayla ilgili bir talepte bulunuyorsa kesinlikle itibar edilmemesi gerekmektedir.
Peki gerçek bir avukat ya da icra memuru telefonda böyle bir dil kullanır mı? Hesaba para yatırın der mi?
Kesinlikle böyle bir dil kullanmaz. Çünkü mutlaka resmi bir prosedürle icra takibi başlatılır. Borçluya ödeme emri gönderilir. Yine icra kanalıyla giden belgeler de dediğim gibi daha önceden mutlaka UYAP'a kayıtlı dosyalar üzerinden gelen belgelerdir. Biz daha çok şu olaylarla karşılaşıyoruz. Matbu sanki adliyeden hazırlanmış bir evrak gibi görseller atılıyor. Bu görsellerde işte uzlaşma için son gününüz, sizin hakkınızda 18.000 TL Tazminata hükmedilmiş ya da daha yüksek fahiş rakamlar söyleniyor. 1 milyon 800 bin, 1 milyon gibi tazminatlara hükmedilmiş. Bugün son gün ödemesi, eğer bugün öderseniz 10.000 TL dosyanız kapatılacak gibi bilgisayar çıktısı, ancak işte üzerinde adliye amblemleri bulunan, Adalet Bakanlığı amblemleri bulunan ya da bir avukatın ismi bulunan belgelerle kandırılmaya ve aldatılmaya ve dolandırılmaya çalışılıyor vatandaşlarımız. Bunlara itibar etmesinler.
Peki vatandaşlarımız telefonda böyle bir arama aldığında ilk etapta nasıl davranmaları gerekiyor? İlk başvuracakları yer savcılık mı, emniyet mi yoksa bir hukuk bürosu mu?
Biz böyle bir durumda mutlaka bu aranan numaraların emniyete bildirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Emniyete şikayetçi olmalarını öneriyoruz. Özellikle bazen maalesef bireysel başvurularda yeterli sonuçlar alınamıyor. Ancak aynı numaradan Türkiye'de yüzlerce insan aranabiliyor. Böyle durumlarda da daha çok toplu operasyonlarla bu insanlar ele geçirilebiliyor. Mağduriyetlere engel olunabiliyor. Biz vatandaşların emniyet, savcılık ya da bir hukuk bürosuna yardım almaları gerektiğini, bu yollara başvurmalarını öneriyoruz.
Peki bu tür dolandırıcılıkların Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı nedir? Hangi suç kapsamına girer? Yakalanan dolandırıcılar hangi cezalarla karşı karşıya kalır? Ve vatandaşlar parasını kaptırdıysa geri alma ihtimali var mıdır?
Son sorudan başlayayım. Biz genelde diyoruz ki zarara uğramadan önlemini alın. Çünkü genelde bu tür dolandırıcılar farklı yöntemler kullanıyor. Üzerlerinde herhangi bir mal varlığı bulunmuyor. Böyle bir durumda da dolandırılan vatandaşlarımız dolandırıldıkları miktarları geri almaları konusunda ciddi problemler yaşıyorlar. Hatta birçoğu alamıyor. Ancak tabii Türk Ceza Kanunu'nda bu suç düzenlenmiş. Türk Ceza Kanunu 157, 158 ve devam maddelerinde dolandırıcılıkla ilgili hükümler verilmiş. Burada dolandırıcılar 1 yıldan 3 yıla ve 5000 güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılabiliyor. Yine nitelikli halleri olabiliyor. Kamu kurum kuruluşlarını aracı kılarak dolandırıcılıklar söz konusu olabiliyor. Buralarda 3 yıldan 10 yıla kadar cezalar çıkabiliyor. Ancak biz genelde bu tür durumla karşılaşan vatandaşlarımızın hemen emniyet birimlerine ya da savcılıklara müracaat etmesi gerektiğini söylüyoruz.
Teşekkürler. Son olarak Aksaraylı vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz bu dolandırıcılık konusuyla ilgili?
Tüm Aksaraylı vatandaşlarımızın hukuki problemlerle karşılaştıklarında daha büyük zararlara uğramamaları için öncelikle mutlaka ve mutlaka bir hukukçuya başvurmalarını, oradan hukuki yardım almalarını ve karşılaştıkları sorunların nerelere gidebileceğini, hüküm ve sonuçlarının ne olabileceğini anlamalarını öneriyoruz.
Aksaray küçük bir il. Birçok insan birbirini tanıyor. Aksaray'da hizmet veren çok kaliteli, nitelikli avukat arkadaşlarımız var. Onlara ciddi anlamda doğru hizmet vereceklerine inanıyorum. Aksaray Barosu da bu konuda mağdur olan birçok insana yardımcı oluyor. O nedenle biz böyle bir sorunla karşılaştığında acele, hızlı hareket etmeden, yanlış bir harekete kapılmadan ya da endişeyle bir yerlere para gönderme gibi ya da onların söylediği sözleri yapmak gibi bir duruma girmeden hukukçulara danışarak ya da emniyete başvurarak böyle bir olayla karşılaştığını beyan ederek kendilerini bu sıkıntılardan kurtarmalarını öneriyoruz.
Teşekkürler.